Batu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bato ve Ahmo kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün bir o kadar komik, bir o kadar da kahkaha dolu bir videoya hoş geldiniz.
Aynen.
Bugün mesajlarla insanları trolleyen bir sayfa varmış Instagram'da.
Aynen.
Ona baktık. O sayfalara bakacağız neler yazmışlar.
Aynen.
Bir de video kısa kısa oluyordu.
Aynen. Letgo. Aynen.
Ekleme yaptık. Letgo şeyi yapacağız.
Komik Letgo satışları hani.
Komik Letgo satışları. Aynen, doğru söylüyorsun.
İnsanları kekleyen insanları.
Aynen. Kanalımıza abone olmayı <clears throat> unutmayın.
Bakın abone olun. Bir daha söylüyoruz hani anlama.
Abone olun.
<laughs> Beleş ya abi, bak çıktı şu anda. Tık yaptın çıktı.
Aynen bu kadar.
Şuradan da iyi butonları falan çıkar. Oraya da bir gidin göz atın.
Aynen arkadaşlar.
Aşağıda da Instagram var. Hepsini söyleyeyim dedim. Böyle şeyci gibi. O link bırakıyorlar. Aşağı kaydırıp bakabilirsiniz. Onu yapın.
Bana para ver. Evet.
Onu yapın, bunu yapın. Abi bak biz neden burada gelişemiyoruz size söyleyeyim mi? Engelli değiliz. Oramızı buramızı açıp hareket yapmıyoruz. İnsancılca bakın, <laughs> insancılca yorumluyoruz. Sizin de takdirinize kalmış beğenip beğenmemek. Sadece bunu istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz ama işte ne bileyim, birisi kafasından aşağı süt döker, birisi götünü açar. TikTok'ta bir sürü var. İşte
Aa, bana para geldi.
ha aynen.
Aysel çok teşekkür ederim.
<laughs> Dur kanka.
Ne oluyor? Bu ne abi? Bu ne, dilenci misin sen?
Aynen. Aynen. Online dilencilik oldu. Biz de burada videoyu montajlıyoruz, emek veriyoruz, videoyu düşünüyoruz.
Evet.
Mükemmel projeler var aklımızda. Yazın onları da tek tek yapacağız.
Bakın şu anda sınavımızın ilk haftası bitti.
Aynen.
İkinci haftasına geçeceğiz. Bugün biz şu an bu video cuma çekiyoruz. Ne zaman atacağımızı bilmiyoruz.
Aynen.
Sınav biter bitmez Ahmet'le bir araya geldik. Görüştüm, dedim Ahmet dedim bak video çekelim, elimizde video kalmadı. Hemen video çektik. Şu an zaten 5-6 tane video çektik.
Aynen.
Çok uzattık, 2 dakika oldu.
Aynen. Bayağı kusura bakmayın.
Mayın.
<laughs>
Vallahi çok konuştuk. Hadi o zaman videoya geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Çok beklettik sizi.
<laughs> Biraz kes istiyorsan. Kanka.
Gerek yok. Evet arkadaşlar, hemen başladık. Mesela bir tane şu mu? Şunu açalım ya.
Kız kanka, telif yeriz.
Yok kanka, yemezsin.
Kolay değil, nedir o kolay değil.
Sen iş atıyoruz.
<laughs> Şöyle susuz kalmayın. Telif geliyor.
Gelmez.
Gelir bence de.
Oğlum önceki TikTok cringe videoda ne şarkılar vardı? Gelmemiş baktım.
Aynen. Ama ünlü olunca gelir.
Vardı böyle geliyor. Hop dedik dur kurban.
Bu tamam. Fazla beğenmedim kanka bunu.
Aynen.
Geç. Şunu açalım.
Daha ileri vardır ya.
Vardı.
Şehrin dedikodusu Hüseyin.
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın.
Ne diyorsun oğlum sen?
Kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze.
Önce Terih gel işte böyle.
Adam sövüyor, soyuyor.
Uykusuz aşık, sana da günaydın.
Level 500 Keko. Oğlum adam.
Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm.
<laughs> Bu hangisiydi lan? Kolpaçino muydu?
Amcam polis.
Silivri soğuktur. <laughs>
Mesut. Güzel.
Arkadaşlar Batuhan hala arka sokaklar izliyor ya. Bunun yüzünden zaten film uzuyor. İzleme lan. Abi takmış her hafta izliyor.
Evet, yeni.
Çok önemli bir şey soracağım sana. Ama doğru cevap vereceksin. Yalancının evini barkını, tahtasını, silgisini,
<laughs>
cebini kumasını, sebebini, sayarını, köpeğini, köpecini, kedisini, etiketini, doğurtan ebesini. Beyninin vakumunu, bahçesini, zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omuzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerini hepsini tek tek kondiklesinler.
Pompik yesinler.
Başka bir şehir var.
<laughs> Tamam kanka.
Sokaklarda.
Çok önemli bir şey.
<laughs> Çok güzelmiş, beğendim.
Oğlum Batuhan'ın şey, benim inadıma mı çıkıyor arka sokakları?
Bak iki kere başvuru yaptım yemin ederim arka sokaklara.
Çıktı bile gitmedi.
Çıktı, yemin ederim çıktı, babam yollamadı. Ama yalan değil.
Aga be.
Aa, Kuzey.
Kuzey Tekinoğlu.
Çok güzel.
Kuzey, Pazarda denen adam sataşıyor mu sana?
Çok dikkatli izle.
Dinle oğlum, ortalıkta bir adam dolaşıyor. Huzursuz oluyorum.
Polise bana niye anlatıyorsun ben bilmiyorum.
Ya ne bileyim işte, geçen gece Cem'in
Bizim yaşımızda çocuk.
<laughs>
kapısına dayanmıştı. Dün akşam da fırından çıkınca <clears throat> yine oralardaydı. Babam benzetiyorsundur, o değildi dedi ama bence oydu.
Dur abi babama sorayım. <laughs>
Abi Kuzey Güney çok güzel filmdi ya.
Sordum babama.
Kuzey Güney de değil mi ismi? Kusura bakma ya.
Ferhat'ı da Cemre'yi de tanımıyoruz. Yanlış kişi yazıyorsun.
Hayırdır oğlum parçam yaptın.
Evde de kimse yoktu. Babam hey ne oluyor kimsin falan filan dedi. Adam da işte eve bakıyordum dedi. Ondan sonra kaçtı gitti.
Bayağı uzun ya bu arada.
Ne?
Helal olsun yapmışlar.
O adam yine peşinize birini takmış olmasın?
Çok güzel yapmışlar.
Evet, devamı var.
Bana göre Türkiye'deki en iyi film.
Mesaj ben bu arada. Hesaplı.
Cemre'nin peşinde hala adamın mı var senin? Ne konuştuk lan biz seninle? Geberteyim mi lan seni?
Artistlik yapma. Kuzey Tekinoğlu'na ne diyorsun oğlum sen? <laughs> Keser onun paçanı.
Eğer Cemre'nin etrafında dolaşırsan, eğer ailemin etrafında bir daha köpeklerini dolaştırırsan...
Köpekleri. Oğlum her kelimenin sonuna AMK koy. Koyma oğlum, Türkçe konuşmayı bilmiyor bunlar ha valla.
Senin o kemiklerini
Yok bilmiyorum AMK. Yok konuşma.
Kanka bunun ikisini izlemiştik. Bekle. Ha, şu çok güzel bu, izle.
Meles lazım, meles.
Meles.
<laughs> Adam anlayamamış. <laughs> Bot bunlar ya, hani çok müşteri yazdığı için iyi yaşa kanka.
Sen de gör.
Çok mesaj yazdıkları için firma olduğu için mesaj atıyor otomatik. Biliyorsunuzdur zaten de bilmeyenler için söylüyorum.
Araba alacağız.
<clears throat>
Başka. Şunu aç.
Şunu aç kanka bence Esra.
Evlenirdim, son anda kurtardım
Ben bir şey soracağım sana. Evlensen ya ben. Evlenecek misin?
Kurgu bence ya, bir sebep söyle diyor direkt.
Kurgu.
Ne alaka abi kurgu yüzde.
Aynen.
Bu kurgu bak. Size şöyle söyleyeyim. Kurgu değil dedim, izledim kurgu.
Sen müsait miydin?
Video bu arada 9 dakika olmuş. Letgo'yu bence diğer bölüme geçelim kanka.
Abi harbi çok uzun oldu, anlamadık ya. Bir tane koyalım kanka ondan da.
Tamam, bir tane koyalım, devamını sonraki videolarda yaparız.
Aynen. Başka videosunu çekeriz Letgo'nun da.
Size için, sizin için bir tane gösteririz.
Ya tamam işte ben biraz sarhoşum.
Ben hemen 2-0 oldu. Evet, bu kadardı.
Letgo'ya da bir bak kanka.
Letgo bakayım neredeydi o?
Geri gel kanka.
Şuradan bakacağız aynen. Letgo ben. Bu da onların sayfası.
Aynen.
Şuradan ben 2-3 tane gösterelim ya.
Aynen.
Ne demiş? Çalışıyor. Makinenin temizliği nasıl? Normal kullanıcıyım yani, ne kadar olabilirse o kadar yani. Temizlik değil desene telefon. Ya ne alaka hanımefendi, ne bekliyorsunuz onu anlamadım. Gusül abdestimi aldığım telefona siz nasıl kullanıyorsunuz, ben de öyle kullanıyorum.
<laughs> Çok iyi.
Yani 1967 model Mustang değil bu.
Nasıl?
Motorun temizliği önemli değil.
8200 değişen tek şey arka koltuktaki kızlar 80 cc.
Aga be. Buraya bir duygusal müzik kanka. Siyah ekran. Dınını. Geç kanka bunu.
Anladın mı?
Son keyfi yok kanka bu. Şiirsel.
Niye bu kadar ucuz? 0'a 600 zaten. Niye ucuz? 400'e satıyorum kardeşim. Niye ucuz?
Ananın nalı yüzünden ucuz
Porsuk çocuğu.
<laughs> porsuk çocuğu.
<laughs> Porsuk çocuğu ne?
<laughs> Nasıl uydurduysa.
<laughs> Arkadaşlar 3 tane sizin için verdik.
Aynen.
Diğerlerini bu başka bölüm çekeceğiz size. Fazla uzatmıyoruz. Görüşmek üzere.
Beğenmeyi, abone olmayı.
Like atmayı unutmayın.
O zaman görüşürüz.
Dur. Şurada şimdi çıkar zaten iyi kutucuklar. Oradan bize de videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Aynen.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.